Aşçı, aş kelimesinden türeyerek aşı yani yemeği yapan kişi olarak sıfat halini almıştır. Bunun tarihçesi Orhun yazıtlarına kadar dayanmaktadır. Aşçılık ile ilgili tarih Orhun yazıtlarına dayansa da herhangi bir topluma bir meslek olarak isnat edilmesi mümkün değildir. Aşçılık mesleği içerisinde ilk, orta, yeni çağlarda toprak altı kazılarak pişirme teknikleri ve farklı pişirme teknikleri olsa da artık günümüzde gelişen teknolojiyle bu iş en üst düzeye taşınmış, dijital fırınlarda yol açmıştır. Aşçılık, aşçılar. Aslında baktığınız zaman turizmin can damarı olan ve içinde lezzetleriyle Türk mutfağında yansıtan aşçıların son yıllarda ne kadar rağbet getirilen bir meslek olsa dahi maalesef ki devlet literatüründe hala sanatkar olarak kayda değer bir tanımımız bulunmamaktadır. Evet, aşçılık çok iyi bir meslek, çok iyi bir sanat. Ancak bu mesleği ve sanatı ve aşçılığı beslememiz gereken birkaç kuralımız var. İyi bir ahlak, iyi bir yapı, iyi bir kişilik ve toplumda iyi bir örnek olmak. Aşçılığa ekleyeceğim son bir not ise kapanıştan önce iyi bir aşçı önce kendi ülkesinin mutfağına hakim olabilmelidir diye düşünüyorum.